Efendim herkese selamlar. Bu videomuzda iPhone on altı Pro deneyimlerimi anlatacağım. Bilerek bir inceleme videosu adını vermedim çünkü birazcık böyle yeni özelliklere odaklandım ve ben aslında hali hazırda çıktığı günden bugüne bir iPhone on beş Pro kullanıcısı olduğum için on beş Pro ile on altı Pro arasındaki farklılıkları birazcık anlattığım bir video olacak. İlk olarak isterseniz kamera butonuyla başlayalım çünkü iPhone on altı serisinin en çok konuşulan noktalarından biri bu yan tarafa eklenen kamera butonuydu ve her iPhone modelinde var. Yani iPhone on altı serisinin tüm modellerinde var. Lafı hiç uzatmadan söyleyeceğim arkadaşlar, ben alışamadım bu tuşa. Yani daha doğrusu şu, mesela video moduna geçmek için ben çok fazla video vesaire çektiğim için hem işte Instagram tarafında hem işim dolayısıyla falan şunu kullanıyorum. Yani telefonu şöyle veya işte şöyle tuttuğumda tuşa basayım, hemen zaten direkt olarak video modu, video modu açılıyor. Ben de daha önce onu seçtiğim için. Sonra tekrardan basayım ve hemen kayda gireyim. Bunu kullanıyorum ama buradaki tuşla işte zoom'u değiştireyim ya da fotoğraf stillerini yapayım olayı bana çok rahat gelmedi açıkçası. Bunu hem konumu itibariyle söylüyorum çünkü bir yandan kadrajınızı bozmadan parmağınızı hareket ettirmeniz lazım. Dik veya yatay çekimlerde tabii ki farklı şekilde tutuyorsunuz. Hem de ben bu işte iki kere tıklayıp ondan sonra parmak hareketini parmak kaydırarak farklı modlar arasında geçme olayında hissiyat olarak bence Apple vaat ettiği kadar iyi bir deneyim sunamamış ki bu çok görülmüş bir şey değildir normalde. Hani baktım diğer insanlar mı acaba al-, alışabildi, ben alışamadım diye ama gördüğüm kadarıyla zaten hani insanların pek çoğu bu tuşa çok fazla alışamamış. Ekrandan bu işleri yapmak bana hala çok daha rahat geliyor. Sadece dediğim gibi hani videoyu açıp kamera uygulamasına girmek için ve hemen bir şey çekmeye başlayacaksam anında kayda girmek veya direkt olarak fotoğraf çekmek için benim işime yaradı ama iki kere o tuşa dokunduğumda işte farklı menüler arasında geçme ya da işte zoomlar arasında geçiş yapma konusunda bence hala ekran üzerinden parmakla dokunarak yapmak çok çok daha işlevsel. Şimdi iPhone on altı Pro arkadaşlar aslında daha çok kamera üzerinde duracağım bir akıllı telefon olacak. Çünkü sanıyorum ki iPhone on üç modelinden itibaren ben gündelik hayatımda iPhone kullanmaya başladım ve hep söylüyorum bunun ana sebebi benim işim video çekmek ve aynı zamanda sosyal medyada içerik üreten bir içerik üreticisi olduğum için özellikle çekmiş olduğum fotoğrafların, videoların göründüğü zaman bir fark yaratmasını istiyorum ve son dönemde hayatımda çok ciddi şekilde bir Reels paylaşımı, işte TikTok videosu, YouTube Shorts videosu da olduğu için ben lansmanlarda aslında iPhone'u kendi kullandığım bir telefondan ziyade ikinci bir kamera olarak yanımda götürüyorum ve zaten artık hani benim şu anda çeken büyük kameraları hiç götürmüyorum. Bir tane D J I Pocket üçüm var. O Pocket üç ile beraber iPhone'la çekim yapıyorum ve çoğunlukla da hani vlog falan çekmeyeceksem, sadece bir Reels videosu yapacaksam lansmanda sadece iPhone'u kullanıyorum. Çünkü zoom kabiliyetleri lensler arasında geçiş D J I Pocket üçte olmuyor. Onda tek bir tane lens olduğu için sadece bir dijital zoom yapabiliyorum ve o sebeple de iPhone benim için bir aslında iş anlamında video cihazı, bir video çekme cihazı, aynı zamanda tabii ki fotoğraf çekme cihazı. O sebeple de on beş Pro ile on altı Pro arasında Kamera anlamında benim için anlamlı iyileştirmeler vardı. Birazcık onların üzerinde duracağım. Bunlardan ilki, hatırlarsanız iPhone on beş ailesinde Pro Max modeli alırsanız telefoto kamerası daha iyi bir telefotoydu. Optik yakınlaştırması daha iyiydi. Ama düz model olan Pro'yu alırsanız üç x optik zoom'la beraber sınırlandırıyordunuz. Ben Pro model kullandığım için çok üzüldüğüm bir nokta olmuştu bu. Çünkü bana daha iyi yakınlaştırma kabiliyeti gerekiyordu. Gündelik hayatta çok ciddi kullandığım için. Şimdi yeni on altı ailesiyle beraber artık bu fark ortadan kalktı. Pro Max modelini de alsanız, baz modeli olan Pro'yu da alsanız artık telefoto kamerasında beş x optik zoom yakınlaştırma yapılabiliyor ve bu gerçekten arkadaşlar inanılmaz bir deneyim. Geçtiğimiz günlerde bir Galatasaray maçına gittim. Galatasaray maçında Ee, bu beş x optik yakınlaştırmayı kullanarak hem dikey hem de yatay bir sürü video çektim. Ekranlarınıza getireceğim. Gerçekten o yakınlaştırma performansında görüntü o kadar net ki çek, yani bir video çektiğinizde bu telefoto yakınlaştırmayla beraber gerçekten çok etkileyici bir video elde etmiş oluyorsunuz ve yine aslında videonun başında söylediğim gibi işi içerik üretmek olan biri olarak bu benim acayip işime yarıyor. Ha, içerik üretmeyen biri olsaydım artık hepimizin hayatında Instagram'a güzel story atmak, ne bileyim işte iyi bir Reels çekmek önemli olduğu için yine aynı şekilde e, önem verirdim ama ben birazcık daha böyle iş kafasıyla baktığım için iPhone on altı Pro modelinin benim açımdan en güzel yeniliği kamera noktasında telefoto kamerasına optik yakınlaştırma gelmiş olması. Bununla beraber video tarafında biliyorsunuz dört K yüz yirmi F P S'lik video desteği geldi iPhone on altı Pro ile beraber ve dört K yüz yirmi F P S video kaydettikten sonra isterseniz saniyede yüz yirmi kare çekilmiş hızlı halini, yani normal bir video halini kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de yüz yirmi F P S'e çekmiş olduğunuz bir videoyu kamera ara birimi içerisinden yavaşlatıp bir ağır çekim videosu gibi o videoyu kullanabiliyorsunuz. Yeni modellerle bir ses mikseri özelliği geldi biliyorsunuz. Videoyu çektikten sonra ses profilleri arasında geçiş yapabiliyorsunuz ve işte atıyorum bir vlog çekiyorsunuzdur. Kendi sesinizin daha videoda olmasını istiyorsunuzdur. Arka plandaki sesleri birazcık daha geri plana atmak istiyorsunuzdur. O zaman bu özellik işe yarıyor ve farklı modları var. İsterseniz canlı canlı bir göstereyim sesle nasıl değişimler oluyor. Oradan devam edelim.
Şu anda iPhone'un ses mixi özelliğini test etmek için bu kaydı gerçekleştiriyoruz. Yanımda bayağı bir araba geçiyor. Onların gürültüsü var. Benim sesim bir yanda hani kameraya gidiyor. Bakalım bu ses özelliklerini değiştirdiğimizde aradaki fark nasıl olacak? Sizler görmüş olacaksınız. Evet, şu anda iPhone'un ses mixi özelliğini test
iPhone on altı Pro modelinde kamera anlamında değişen en büyük yeniliklerden biri ultra geniş açı kameranın tamamen yeni bir sensöre kavuşmuş olması. Önceki modele göre çok daha yüksek çözünürlüklü kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde bir ultra geniş açı kamerası eklendi. Açıkçası ultra geniş açı kameralar, iPhone'lar hep amiral gemisi cihazlar olduğu için aslında Android ile kıyasladığımızda pek çok modele göre hep iyi kameralardı ultra geniş açı kamerasında ama bu güncellemeye bence ihtiyaç vardı. Yeni Güncellemeyle beraber hem video tarafında hem de fotoğraf tarafında özellikle daha düşük ışıkta çekimler yapmanız gerekiyorsa bu kırk sekiz megapiksellik yeni sensörle beraber çok daha iyi sonuçlar elde ediyorsunuz. Bazen de geniş açı aslında daha farklı bir efekt verdiği için özellikle video tarafında falan benim de kullanmayı tercih ettiğim bir e, kamera. O anlamda da aslında bu yenilik iyi oldu. Kamera tarafında yeni bir özellik olarak fotoğraf stilleri geldi. Bunu hem fotoğrafı çekmeden hem de çektikten sonra kullanabiliyorsunuz. Yani gündelik hayatta işe yarayacak hoş bir detay ama hani aslında baktığınız zaman basit bir filtreden de çok bir farkı yok ama hani iPhone'un kendi geliştirmiş olduğu filtreler olduğu için güzel filtreler, özellikle siyah beyazı falan ben kullanıyorum. Daha böyle şey bir hava kattığı için fotoğrafa. İster fotoğrafı çekmeden isterseniz de çektikten sonra kullanabiliyorsunuz. Kamera tarafı genel olarak böyle. Tasarım noktasında aslında çok majör bir yenilik yok. iPhone'da malumunuz Samsung gibi uzun yıllardır çok fazla görünüm anlamında telefonlarını değiştirmiyorlar. iPhone on beş Pro ile iPhone on altı Pro arasındaki en büyük fark ekran sıfır nokta iki inç büyüdü ve bence daha da önemlisi yüzde iki oranında bir ekran kasa oranında artış var. Şimdi biliyorum yüzde iki kulağa çok küçük bir değişimmiş gibi geliyor ama <coughs> hem yan yana tuttuğumda hem de zaten hali hazırda çıktığı günden beri iPhone on beş Pro kullanıp daha sonra iPhone on altı Pro'ya geçmiş biri olarak aradaki farkı göz ciddi şekilde fark ediyor. Yani ne kadar düşük çerçeve o kadar iyi her telefon için böyle. O yüzden bence güzel bir iyileştirme. Hem birazcık ekran büyüdü hem de aslında ekran kasa oranında iyileşme olduğu için kasa boyutunda çok bir fark olmadan, e, ekran boyutunda büyüklüğü kullanabiliyoruz. O da önemli bir nokta. Ya bir de şunu söyleyeyim. iPhone on beş Pro videosunda, daha doğrusu uzun kullanım yapmadığım için söyleyemedim ama şimdi yakın detayda göstermeye çalışacağım arkadaşlar. iPhone on beş Pro'yu ben işte bir senedir falan tabii ki başka telefonlar kullandığımda bırakıyorum hani inceleme telefonlarını falan ama bir yıldır kullanıyorum ve bu bir yıl içinde son birkaç ay kılıfım çok ciddi şekilde sarardığı ve yıprandığı için ve artık iPhone on altı serisi çık-, çıkacağı için yeni bir kılıf almadan kullandım. Beni eskiden beri bilenler biliyor. Şunun altına imzamı atarım. iPhone bu getirmiş olduğu titanyum kasa ve Ceramic Shield kaplamayla beraber gerçekten telefona ciddi bir dayanıklılık sağlamış. iPhone on beş Pro öyle yerlere o kadar kötü düştü ki arkadaşlar. Defalarca asfalta düştü, düştükten sonra sürüklendi. Zaten felaket çizik şu an ön tarafım. Göstereceğim sizlere yakın detayda ama kırılmadı. Yani gerçekten çok net kırılabileceği üç dört tane sağlam düşmeden, e, düzgün bir şekilde kırılmadan, hani felaket çizildi ayrı mesele ama kırılmadan çıkabildi. Beni bilenler biliyor, iPhone gerçekten bu Ceramic Shield kaplamasıyla beraber lafta değil gerçekten bir dayanıklılık sunuyor. Onu da belirtmiş olayım tasarım tarafında. Onun dışında zaten birebir aynı görünen telefonlar neredeyse. Ee, çok bir şey fark etmezsiniz. Ön taraftan bakmadığınız ya da yan yana koymadığınız sürece onu da söylemiş olayım. İşlemci tarafındaki güncellemeden de bahsetmek lazım. iPhone on beş Pro modelinde A on yedi Pro işlemcisi kullanılıyordu. iPhone on altı Pro'ya geçtiğimizde A on sekiz Pro'ya geçildi. Şimdi zaten takdir edersiniz ki arkadaşlar iPhone on beş Pro'da hala çok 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 güçlü bir akıllı telefon olduğu için işte ben on beş Pro kullanıyordum da on altı Pro'ya geçtim. İşte hız anlamında telefonu kullanırken ya da ne bileyim farklı bir noktada telefon uçuyor kaçıyor gibi bir deneyim farkı hissetmiyorsunuz. Aynı telefon gündelik kullanımda. Bu farkı görmek isterseniz nerede görebilirsiniz? Synthetic Benchmark yaptım mesela. Geekbench altıyı ekranlarınıza getireceğim. Hem tek çekirdekte hem de çoklu çekirdekte yüzdesel anlamda iPhone on altı Pro'nun daha performanslı bir cihaz olduğunu orada görüntüleyebiliyoruz. Şuna şaşırdım sadece. Birebir aynı dört K altmış F P S çekilmiş on bir tane videoyu iPhone on altı Pro'da ve iPhone on beş Pro'da CapCut'ta ben çok fazla Reels videosunun, e, çıktısını aldığım için birebir aynı formatta dört K altmış F P S yüksek bit-, bitrate olarak çıkış aldım. Bir saniye falan iPhone on altı Pro daha önce bitirdi. Hemen hemen aynı sürelerde export aldı. Şunda fark var, onu belirteyim. Ben hatırlarsanız iPhone on beş Pro'lara Resident Evil Village gibi Triple A olan ve konsolda, bilgisayarda on-, oynadığımız oyunlar gelince bir onun testini yapmıştım. Onun testinde belli bir dakikadan sonra takılmalar, F P S dropları, telefonun çok aşırı ısınması gibi bir durumla karşılaşmıştık ve ben o videoda şunu söylemiştim. Resident Evil Village normalde bir konsol oyunu. Bunu telefonda şu seviyede bile oynatabiliyor olmak bize geleceğe dair güzel bir umut veriyor. Ben şu anda çok oynanabilir durumda olduğunu düşünmüyorum ama hani gelecekte artık telefonlarla da konsol oyunlarını oynayabileceğiz gibi görünüyor diyordum. iPhone on altı Pro'da da aynı testi yaptım. Yine çok ısınıyor. Yine, e, yaklaşık biz yarım saat oynadık. Yarım saatte yüzde otuz pil gitti. Yani yine aslında çok hani oynanabilir seviyede mi tartışılır ama hiçbir F P S drop'u yok. Bazı yerlerde altmış F P S, bazı yerlerde yine böyle ara ara düşmeler oldu ama hani oynar mısın? Oynarsın. Hani pili falan nasıl çözersin bilmiyorum. Çünkü şarja taksan bir de o ekstra bir ısınma yapacak. Isınmaya kaynaklı yine bir performans düşüşü olacak ama bir akıllı telefonun PlayStation dörtte, beşte, bilgisayarda oynanan bir oyunu oynatabilecek grafik kalitesine, gücüne gelmiş olması yine aslında böyle birkaç sene sonranın bir teaserını veriyor bize. O anlamda güzel. Ha ama dersiniz ki Kerem iPhone on beş Pro kullanıyordun, on altı Pro'ya geçtin, performansta ne fark gördün? Hiçbir fark görmüyorum gündelik hayatta doğal olarak. Çok doğal bir şey bu arada. Ee, onu da belirtmiş olayım. Şu konu çok önemli. Bence Apple Intelligence iPhone on altı ailesinin ihtiyaç duyduğu hikayeydi ve Apple Intelligence eğer iPhone on altı serisiyle beraber sunulmuş olsaydı, şu anda çok ciddi bir iPhone on altı serisine bir eleştiri var ya, hani çok böyle breakthrough dedikleri böyle herkesin ilgisini çekecek yenilikler olmadığı yönünden eleştiriliyor ki Aslında hani bazı noktalarda katılıyorum. Diğer firmalar için de bu geçerli çünkü ben hemen hemen çoğu videoda söylüyorum. Akıllı telefon piyasası yenilik anlamında tıkandı. Aslında katlanabilir telefonların ortaya çıkmasının da bir sebebi bu. Yani bir doğal sınırına ulaştık ve eskisi kadar her sene oha bak bu gelmiş falan dediğimiz özellik olmadığı için insanlar da yeni modellere karşı çok şey bir heyecan duymuyorlar eskisi kadar. Bu Apple için de geçerli, Android telefonlar için de geçerli. Ona katılıyorum ama eğer Apple Intelligence şu anda kullanılabilir durumda olsaydı bence telefonun o yeni hissettirecek ve hayatımıza dokunacak en büyük esprisi o olacaktı. Şimdi on sekiz nokta bir çıkacak iOS'la beraber ve en azından İngilizce olarak kullandığımızda Apple Intelligence'ın pek çok özelliğinden faydalanabileceğiz. Türkçe tarafına Türkiye'ye direkt olarak ne zaman gelir bilmiyorum ama çok yakın zamanda gelmeyecek gibi görünüyor. iOS on sekiz nokta bir ile ben hani İngilizce tarafını deneyeceğim ama gerçekten böyle hani hayatımızı etki edecek şekilde gelmesi için bence Türkiye'ye de tam destekle beraber gelmesi lazım. Ne zaman gelecek göreceğiz. Bence iPhone on altı serisinin eleştiriliyor olmasının en büyük sebebi bu. Onu da söylemiş olayım. Son olarak pilden bahsedecek olursak iki yüz miliamper daha büyük bir pille geldi iPhone on altı Pro ve gündelik hayatımda ben kullandığımda evet bir oranda daha iyi pilimin gittiğini söyleyebilirim ama maalesef yine Android tarafındaki amiral gemileriyle kıyasladığımda pil benim iPhone kullanırken en büyük problemlerimden biri. Asla powerbanksiz dışarı çıkmıyorum. Geçen işte size bahsettiğim maçta, e, powerbank'im yanımdaydı ama aldılar. E, ben zaten bir çekimden gitmiştim. Bayağı çanta falan vardı. Mecburi olarak çantayı emanete bırakmam gerekti. Yanlış hatırlamıyorsam maça girerken, e, yüzde altmıştı pilim. Yani normalde yüzde altmış pille maça girerken benim endişe etmiyor olmam lazım. Ama maç içinde biraz mesela hani daha az çekim yaptım pilim çok hızlı gitmesin diye. Çünkü dört K altmış F P S video kaydettiğinizde gerçekten böyle majör bir, e, pil düşüşü oluyor. Maçtan çıktığımda bu arada biraz dikkat ettiğim için çok sosyal medyada falan da takılmadım. yüzde yirmiye düşmüştü sadece yaptığım video çekimleri sebebiyle. Hani mesela benim yanımda powerbank olmasa eve dönene kadar büyük ihtimalle o yüzde yirmi ile idare etmek zorunda kalırdım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şimdi ben on beş Pro'da da aslında mutlu değildim, e, pil performansından ama iPhone on beş Pro'ya iOS on sekiz geldikten sonra yüklemek gibi bir hata yaptım ve iOS on sekiz yükledikten sonra pil o kadar kötü bir hale geldi ki benim böyle hani günün yarısında falan, e, yüzde ellilere yüzde kırklara düştüğünü gördüm. Şimdi iPhone on altı Pro'ya geçtiğim zaman o pil problemi çözüldü. Ama yine hani böyle akşam saatlerinde eğer çok gün içinde telefonu sık kullandıysam, hele hele video çektiysem falan, e, hani gece yatmadan tekrar, e, bir şarj etmem gerekiyor. Bazı durumlarda akşam saatlerinde şarj etmem gerekiyor ya da evdeysem gün içinde falan, e, takıyorum ki kafam rahat olsun. Pil konusu yıllardır böyleydi. Hala devam ediyor.
Çok bir iyileşme olduğunu düşünmüyorum ama bir yandan da işte çok güçlü bir işlemci kullanıyor. Ekran olarak hani çok yüksek parlaklıklara çıkabilen yüz yirmi hertzlik işte çok iyi ekranlar falan. Ona da bir şey diyemiyorum ama Android tarafı pil konusunda amiral gemisi noktasında daha iyi. O su götürmez bir gerçek. Yapacak bir şey yok. Kendi sebeplerim yüzünden ben iPhone kullanmaya devam edeceğim şimdilik. Pil konusunda da işte powerbank'lerle, MagSafe'lerle falan geçiyorum. Yapacak bir şey yok. Günün sonunda hani benim kendi adıma iPhone on beş Pro'dan on altı Pro'ya yapılan kamera yenilikleri beni tatmin etti. Hem iş için kullandığım için hem de sosyal medyayı zaten kişisel olarak da çok yoğun kullandığım için e, beni tatmin etti. Ama derseniz ki hani diğer konularda mesela ekrandan hiç bahsetmedim. Çünkü neredeyse ekran konusunda hiçbir yenilik yok. Tasarım tarafında evet bir ekran büyümüş, işte yüzde iki oranında ekran kasa oranı iyileşmiş falan, eyvallah ama hani ben bugün e, içerik üreticisi olmasam ve bir iPhone on beş Pro almış olsam geçen sene, hani iPhone on altı Pro'ya geçer miydim bilmiyorum. Şeyi düşünürdüm. Hani satsam üstüne kaç para eklemem gerekiyor ve hani çok parasal anlamda da rahat değilsem geçmezdim büyük ihtimalle. Ha ama nedir? Apple da bu kafayla bakıyor. Atıyorum yeni bir iPhone alacaktır adam veya kadın. iPhone on bir kullanıyordur. Hani on beş Pro'ya gitmek yerine on altı Pro'ya gitmek artık daha mantıklı saymış olduğum sebeplerden dolayı. Ama mevcut on dört on beş kullanıcısı on altıya geçer mi? Bence çok parasal açıdan rahat değilse geçmez. Genel olarak benim iPhone on altı Pro ile alakalı deneyimlerim bunlar. Elimde baz model olan iPhone on altı da var. Onu da incelemek istiyorum. Videoda ne görmek istiyorsunuz? Yani şeyi söyleyeceğim, işte pili nasıl gidiyor? Ne bileyim işte hani kamera butonu falan yine anlatırım, e, ayrı mesele ama sizden böyle kullanıcı olarak iPhone on altı baz modeli ile alakalı ne görmek istiyorsunuz videoda? Onu söylerseniz sevinirim. E, o videoda onlara da dikkat ederim. Yine tabii ki bu video ile alakalı bu videoyu beğenerek, yorumlarınızı belirterek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.